<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ferdi. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Roblox'ta Granny oynuyoruz. <clears throat> Tabii ki de <clears throat> ilk video olacak. Gerçek Granny'nin videosu yakında gelecek ama şöyle bir 4 like gelmesi lazım. Ne diyor? Tövbe diyor. <clears throat> Kanka tövbene başlamayayım ha. Tövbe estağfurullah. Senin ben var ya ananı avradını teyzeni dedeni. Ya bak <clears throat> bak videoyu küçük kardeşlerimiz izliyor. Ondan ona küfür et. İşte videoyu küçük kardeşlerimiz izliyor. Ondan küfür etmeyeceğim. Küçük kardeşlerimize hakaret olur. <clears throat> Hay aman. Bak. Bak videoda küfür etmek istemiyorum. Allah bir belam versin. Seni ya. <clears throat> Küçük kardeşlerimize buradan söylüyorum. Sakın Granny oynamayın. Ana. Oynayın ama korkmuyorsun. Oh. <laughs> Ulan deli misin nesin? <clears throat> Arkadaşlar bakın. Bu video durarsa ana avrat sülale sövmeyin ben. Ulan ne oluyor sana, cin mi çarptı amına? Ya yaşlı noruk gel. Ne var? Çarkın amına. Neyse. Şunu vereyim sana direkt. Gitmedi. Gitmedi. Bu çocuğum gitmedi. Ulan bunlar da salak. Hay ananı sikeceğim seni. <laughs> Bak. Bak. Ulan düşmeyin, düşmeyin. Gülesim geliyor. <clears throat> Neyse. Hay amına koyacağım ha. Şu kardeşlerimize hakaret etmiş sandım. Aferin Ahmet Ferdi'ye af. Neyse şu tarafa ben şimdi açayım. <clears throat> Tövbe tövbe. Ulan Arap çıktı amını. <clears throat> Bu arada küçük kardeşlerim ve arkadaşlarım izliyorsa ona buradan çok selam söylüyorum. <clears throat> Küfür ettiğim için de tekrar özür. Amına koyayım. Ulan ben niye küfür ediyorum? <clears throat> Direkt şöyle geçelim.
Bakalım ne kaldı. Burada bir şey eksik. Bir şeyler eksik diyor bak. Ulan sen ne bağırıyorsun lan? <clears throat> Arkadaşlar bu arada hastayım. Bir like, bir abone. <clears throat> Geçmiş olsun. Ola bir. Ananız. Tamam. Eksik olanı buldum. Evet, kodu buldum. Kodumun kodu. <clears throat> Belki de şuradaki şunu direkt şöyle basayım. <clears throat> Şu kodu da şöyle koyayım. <clears throat> Bak hiç ölmeden Granny'yi bitireceğim. <coughs> İnşallah videoyu durdurmaz. Amına kodum veledi bu. Devirmen çarkı. Devirmen çarkın amına. Amına kodum Granny'si. Tamam 2. Tamam, örümcek yerine gittim güzel. O sandıklardan. <clears throat> Arkadaşlar Granny yok. Ulan bak göremiyorum. <clears throat> Birinci parçası bulduk, güzel. Ya durun amına. <clears throat> Neyse. Birinci parçayı bulduk, güzel. Şimdi arabanın yanına gidelim. Bu ne? Bir şeyler keseceğim. Senin bir taraf. Tövbe. Ananı. <clears throat> Ulan herkesin anası. Deli var. <clears throat> Kardinal. <clears throat> <clears throat> Tamam bak şurayı açalım. Ne diyor, örümcek anahtarına ihtiyacım var. <clears throat> Tamam kanka. Bulurum, sıkıntı yok. Ulan ne bakıyorsun ya? <clears throat> Granny bug'a girdiği için şerefsiz. Granny'e de şu. Örümcek, bir örümcek anahtarı. <clears throat> Şimdi bu kızla arkadaş değilim. Arkadaşlar bakın sakın küfürlü yazmayın. Ananı avradım.
Neyse gelmişken şöyle. Örümcek üstüme zıplayıp. <laughs> Kırdım ha. Amına koyayım. Ulan baga baga. Bir de o hızlı geçen örümcek gelip. <clears throat> Bakın 3 2 1. Koş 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 koş. Akü var, güzel. Ne diyor tek. Aa bir dakika, o benim yanımda mı? Aa doğru doğru. Şimdi. <clears throat> Neyse. Örümcek örümcek. Tabii ki de nereye gideceğim biliyorum. Lan geldiğimiz yere tek. What the fuck? Direkt chat'i kapattım. <clears throat> Siz yaşımı öğrenmeyin. Ağzıma zaten küfür yağdırırsın. <clears throat> Dır çebeli. Ulan ben. Ananı sikeyim. Ulan bak niye bak. Bak niye bak. Bak niye bak niye bak niye. <clears throat> Bak niye oradan geliyorsun? Bak niye oradan geliyorsun? Şerefsiz misin? <clears throat> Amına kodumunu. Al eşyalar da silindi. Amına.